Anne, aba, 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 aba. Aba, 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 aba.
Evet, hepinize günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Hayırlı cumalar. Cumanız mübarek olsun. Dün video çekmedim. Ee, azdı. O yüzden video çekmedim. Yani bir şey yapmadım daha doğrusu, azdı derken. O yüzden bugün çekmek istedim ben de. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, tartımı gördünüz. Çok mutlu etti beni. Ben geçen hafta tartıldım. Açıkçası göstermek istemedim. Çünkü bir uyarım, uymam belli olmaz dedim. Hani rezil olmayayım dedim. Çünkü kaç defa başlayıp kaç defa bıraktım. Ama kendi kendime de çok kararlıydım yani. Kafama koymuştum. Hatta size demiştim her cuma tartı günüm olacak diye. O yüzden <clears throat> tartıldım. Efendim annem.
Babam bunu alamıyorum. Buraya koyacağım.
Tamam, birazdan bakalım. O yüzden tartılmadım öyle. Berat, ışığı yakıp söndürme oğlum. Ay, tartımı size göstermemiştim.
Bunu yiyeyim.
altmış dokuz iki yüzdüm geçen hafta. Yani keşke fotoğrafını çekip de hani yaparsam yapmazsam diye size gösterseydim ama e, altmış yedi kilo, aman altmış dokuz, altmış altı dokuz çıktım şimdi. Yani iki kilo üç yüz gram benden gitti. Evet, takipte kalın artık çünkü çok kararlıyım. Size göstermeye de karar verdim. Göstereceğim artık, kafama da koydum.
Ne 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 ne.
İnşallah bu Ekim ayında kafama koyduğum kiloya inersem, Allah nasip ederse e, Kasım'ın ortasında orucuma başlayacağım. Çünkü oruç tutmak istiyorum. Bir yaklaşık iki iki buçuk ay oruç tutmak istiyorum. Ama şöyle yani belli aralıklarla tutmak istiyorum.
Allah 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 Allah.
Öyle şimdi ne yapıyorum? Krep yapıyorum. Sandalyeyi şeye çekmiş.
Allah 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 Allah.
Krep yapıyorum. Şimdi bu çok sıcakken e, indirdiğimde hemen arasına nute, şey kaşar peynir koyup sararsam çok güzel sünüyor.
Allah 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 Allah.
Çocuklara yeter. Berat, konuşuyorum ama aşkım. Kendime ne yapacağım şu an bilmiyorum.
Anne ben bunu yedim.
Bakalım. Birazdan bakayım kendime ne yapacağımı. Gö- gösteririm bilmiyorum ya da söylerim, bakalım. Şöyle yakayım.
Ondan sonra fırçayla bir dağıtayım. Fırçayla dağıttım. Eşim iş bulacaktı demiştim size. Konuşmuştu demiştim. İnşallah pazartesi başlayacak. Artık pazartesi araba bende. Ee, bugün de şeye gitti. Boş durmaması lazım. Ee, İnşaata, inşaatta çalışacak. Öyle Allah herkese kolaylık versin. Çok şükür bulundu. Buldu yani iş. Bakalım. Tazminatımızı da vermediler. O yüzden biraz sıkıntıdayız. İnşallah verir. Bilmiyorum verir mi vermez mi ama inşallah verir. Bakacağız. Nasip, her şey nasip. Nasipten öte yol yok. Bunu güzelce ben bir dağıtayım. Tavan bayağı büyük. Az da yaptım. Yani iki tane olsa yeter zaten onlara. Zaten ne olacak? Yemezler belki. Yemeyebilirler yani. Biliyorsunuz çocuklar. Beslenme katıyorum. Hiçbir şey yemeden geri getiriyor. Ben şunu bir dağıtayım hızlıca. Evet, şimdi bunu pişirdim. Şöyle kaşarını sıcakken koyuyorum. Birbirinize vurmayın bakayım. Sonra şöyle sarıyorum bunu. Demledim. Şöyle. Çöksün. Şimdi kendime de sucuklu yumurta yapıyorum. İki tane de yumurta kıracağım. Sanmayın tek başıma yiyeceğim. Tabii ki benimki nerede yer. Öyle şöyle yarısını ben yesem yarısını onlar yer. Biraz zeytine biraz beyaz peynir yiyeceğim. Ee, şey ben marul falan sevmiyorum. Yani şöyle sevmiyorum. Çiğ yiyemiyorum. Salatalarda belki de öyle çıkla yiyemiyorum. Rokam var aşağıda. Rokada yolup gelemem şu an. Çocuklar durmaz. Aşağı insek şimdi hepimiz topluca inip gelesiye kadar bayağı bir zaman geçer. Yemek soğur. O yüzden onu öğlen öğlen çocuk uyuyup geldikten sonra şey yaparım. Yolarım, sonra bir ara yerim. Çünkü yeşil e, tabağıma yeşillik, marul, marul diyorum. Yeşillik, işte bu hazırladığım zeytin, peynir koyuyorum. Peynir az koyuyorum. Çayla kahvaltım bu şekilde oluyor genelde. Yani yumurtayla destekliyorum. Mesela sucuklu yumurta yapıyorum. Melemen yapıyorum. Ne bileyim işte tost yapıyorum şeyden, yulaftan gördünüz. Pizza yapacağım yulaftan bir, bir şey bu haftalarda. Onu da gösteririm size. O da güzel oluyor. Öyle güzel yani. Şeyde diyet de öyle şey değil yani. Güzel güzel şeyler bulabilirsen güzel oluyor. Ben gösteririm size arada. Öyle bakalım, kahvaltısını yapsınlar çocuklar. Saat on oldu. Bugün geç kaldık kahvaltıya. Ne oldu? He? Giydireyim mi? Ver giydireyim, tamam. He, ayakkabıları giyelim. Evet, hepinize ertesi günden selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz. Dün video çekmedim. Ee, devam ettirmedim daha doğrusu. Şimdi bugün ne yapacağım? Kahvaltılar yapıldı. Eşim gitti. Eşim, eşim işe gidiyor biliyorsunuz. Çünkü gitmek zorunda.
Ee, normalde pazartesi devam, pazartesi gel başla demiş adam. Ama şu an bir haftadır başka bir yere gidiyor. Gitmekte zorunda. Neyse, e, kuru patlıcan yemeği yapacağım ben. Kuruttuğum patlıcan, hatırladınız mı? Bunu köydeyken kurutmuştum. Şimdi eti kavurayım. Ondan sonra buna biraz su döküp haşlayacağım. Aslında bu kemikli olur. Çok güzel olur ama benim kemikli etim kalmamış. Olsun, önemli değil. Bununla yapalım. Ee, bunu da şeyde bir sıcak suda haşlayacağım. Suyunu süzeceğim. Acısını alacağım. Öyle ondan sonra yanına da pirinç pilav yaparım. Ben bununla biraz salata yapar, onu yerim. Onlar da pirinç pilavıyla bunu yer. Erkenden yapayım, çıksın aradan. Dediğim gibi kahvaltılar yapıldı. Ee, evin içindeyiz. Bir markete gidip gelesim var. Size de çekerim. Öyle bakalım. Evlerdeyiz çocuklarla. Onlar televizyona bakıyorlar şimdi içeride ama anlatamam size. Topladım gittim. Yani topladım, mutfağa geldim. Ve size mutf- yani orayı göstermek istiyorum. Şurayı size göstermek istiyorum. Şuranın haline bakın yani. Ben topladım içeriye, mutfağa gittim. Onlar böyle bu şekilde yapmışlar. Şimdi buraya gelmiş, başörtümü almış, terlikleri çıkarmışlar, çorapları atmışlar. İnanın ben topluyorum, arkamdan onlar dağıtıyor. Yapacak bir şey yok. Şunu bir kavurayım. Ondan sonra su döküp bir haşlayayım. Şunu da bir yerde haşlayayım. Bunu da suyla koydum. Bu da bir haşlansın. Sonra bunun suyunu süzüp iyice sıkacağım. Sıktıktan sonra süzgece koyacağım. O süzülürken bunu soğanla bir kavuracağım güzelce. Ondan sonra salçasını koyacağım. Ondan sonra suyunu dökeceğim, pişecek. Aç şunu. Evet, markete geldik. Aç, ekmeği alalım. Aç. Hı hı, ondan aç dolabı. Dolabı aç. Dolabı aç diyorum, iki tane diyor. Hı. Şöyle. Bir tane ekmek alalım. Tazeymiş ekmek. Bunlar yiyor ekmek. Ne alacaksın?
Anne bu geldi.
Bebekler için bak, bebekler için bir sürü oyuncak gelmiş.
Aa, ben de bunu almadım.
Evet. Sen mi bastın? Süt alalım.
Ben de bir artık sütü al.
Ha, bak şunlardan gelmiş buraya da.
Aa, bile anne bile.
Evet. Barbie'li. Başka ne alacaktık?
Ayıp ya. Bu da ayıp, bu da ayıp.
Ay şu çok güzelmiş. Uzun cana sunum tabağı. Tavuk. Bu poşet seksen beş liraya düşmüş. Bunu tut anneciğim.
Hayır.
Ay ne güzel şeyler gelmiş Gamze.
Aa çok güzel. Aa bak bunu alsaydık kokuyor.
Ee, ama ondan çok var da çok güzel şeyler gelmiş.
Aa bu da gelmiş sepet.
Güzel güzel, evet, sepet gelmiş.
Aa bu da gelmiş.
Evet, tabak çıkar tabağı. Çöp kutusu da gelmiş.
Çıkartalım.
Evet, marketten geldik. Gördüğünüz gibi iki ekmekle pek bir şey almadım. Süt aldım. Berat sütü çok içiyor. Bir de şöyle bakın. Eğer araba bana geçerse arabamın şeyine bunları takacağım. Bunlardan aldık. Şunu Gamze beğendi. Ay dönsene. Allah. Şunu Gamze beğendi. Şunu da ben <laughs> beğendim. Öyle. Can yemeğim pişti. Çok güzel oldu bu arada. Şimdi ben çamaşırları asacağım. Ondan sonra bir de yoğurt çorbası yapayım çocuklara yesinler. Çamaşırlarım var, onları bir asayım. Bir sele katlanacak, bir sele asılacak var. Şey, ben kışın içeriye asıyorum malum. Hava dışarıda soğumuyor. Bir de kokuyor, böyle koku yapıyor. O dumanlar, o şeyler çok kötü kokutuyor. Şimdi çocukların şeyini asıyorum. Bir günde kuruyor zaten. Asayım kurusun. Şunları katlayayım ondan sonra. İş çok, iş bitmez. Şöyle bir de yoğurt çorbası yaptım. Nanesini, yağını yakayım, özleşsin bir. İçsin çocuklar. Çamaşırları dürdüm. Şimdi onları yerleştireceğim. Namaz kılacağım. Öyle bakalım. Evet, deminden beri yoktum. Buraları temizledim. Böyle bunu döndürdüm. Yorumlara yazın bakayım nasıl olmuş. Bu sefer de böyle yaptım. Değişiklik olsun diye sildim, süpürdüm her yerini. Şimdi ne yapacağız? Namaz kılacağım. Ondan sonra Gamze ile Berat'ı sıkıldılar. Hafta sonu malum. Parka götüreceğim burada. Şurada sokak arasında bir park var. Oraya gidip gelelim. Burada böyle oldu ya. Bu böyle dursun bakayım biraz da. Beğenmesem yine değiştiririm zaten. Bana bir peri geldi. Değiştir perileri. Arada gelir öyle. Ondan sonra değiştirdik. Öyle bakalım. Öyle gitmeden çorbanın yağını da yakalım. Rahat edemedim. Yakayım en azından. Çocuklar geldi mi ılık ılık yesinler.
Üstümü döktü. Güzel mi? Baba. Aa bitti. Baba.
Şöyle şunu da dibini sıyırayım.
Baba.
Hafta sonu olunca haliyle çocuklar sıkılıyor. Yapacak bir şey yok. Vallahi çok güzel oldu. Gelince yesinler, biraz oynasınlar. Şöyle ikindine doğru gelelim. Oynasınlar biraz. Şimdi bir soğuk kahve yapayım orada. İçerim. Soğuk kahve yapılacak pek hava değil de içine buz atmam. Şöyle çocuklara da üzüm deneleyim. Bunu köyden getirmiştik ya, bayağı kötü olmadan yesinler artık. Şöyle deneleyim. Çıkalım artık. Nihayet evden çıkabildik. Gidiyoruz bakalım.
Kavuştun mu parkına Berat?
Gel gel.
<laughs> Bu da kavuşmuş. Anneciğim şuradan araba çıkabilir. Yanıma gel. Orası sokak. Araba çıkabilir. Gamze hemen biriyle kaynaştı. Bunlar şurada oynuyor. Ben de Berat'ı sallıyorum çünkü oyunlarını bozuyor. Çocuğun oyuncakları var bir sürü. Şöyle. Gamze e, Berat bozuyor. O yüzden. Şurada Gamze de. Evet, parktan geldik. Bayağı oldu. Bayağı olmadı aslında daha doğrusu. Aferin sana. Biraz oldu. Tamam dur, ben sana onu parçalayayım dur. Biraz oldu gelelim. Şimdi çocuklar çorba yiyor. Ben de bir namaz kılacağım. İkindinin namazı. Sonra yeşil çay içeceğim. Eşim bugün çok geç gelecekmiş. on on biri bulur dedi. Biz yemeğimizi yiyeceğiz ama çocuklar acıkmış, bir yesinler. O yüzden pilav milav yapmayacağım. Öyle bakalım, bunlar çorbalarını güzel yesinler. Parkta bayağı oyalandık yani. Saat üçte gittik. dört buçuk şu an saat. Bayağı. Hadi güzel ye bak. Yemezsen alın. Bana yedirtmiyor. Kendi de böyle yapıyor. Hadi. Evet, yemekten sonra bunlar bıcı bıcı oldu. Üstünü şimdi giydireyim. Gamze'nin saçlarını kurutacağım. Böyle oturduk. Saçlarını kuruttum. Çikolatalı ekmek yiyorlar yine. Ağızları hiç <laughs> durmuyor ki. Şöyle yeşil çay yaptım ya kendime. Hurma yiyeceğim bir, bir tane de. Çok acıktım. Suyum orada, su içiyorum. Ee, saat daha beş buçuk. O yüzden daha yemek yemem. Bir altı altı buçuk gibi yerim, acıkmayayım akşam. Öyle oturuyoruz. Değil mi kızım? Babası gel geç gelecek. Tamam. Şöyle de minder attım oraya, çocukların ayakları orada rahat otursunlar diye, ayakları üşümesin diye. Öyle vallahi bugün de böyle geçti işte. Bu beyefendi de sofra altı serdik ama bura gelmiş. Bunlar da oynar biraz. Saat dokuz ona kadar oynarız artık. Yapacak bir şey yok.
Bir daha istiyorum.
Tamam. Öyle bakalım, inşallah yemeğimi de gösteririm size. Evet, bizim akşam yemeğimiz eşimiz eşim gelmeyince böyle oldu. Bundan çocuklar da yer. Vallahi tadı çok güzel olmuş. Bence baktım tadına. Şunlardan da yerim. Çorba yer çocuklar. Şundan ekmek de yerler çocuklar, bayağı yer. Çünkü o bana çok olur. Birazcık da yeşillik yanında. Bize, bana, bize afiyet olsun. Bu video da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben bu yemekten sonra mutfağı toplarım, çay içerim. Sonra çocukları uykuya geçiririm. Çok yoruldum bugün. Ondan sonra biraz dinlenirim artık eşim gelesiye kadar. Öyle bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.